İki Dostun Heyecanlı Maceraları. Bir zamanlar, yüksek dağların arasında, yemyeşil ormanlarla çevrili bir vadide iki yakın dost yaşarmış. Bu dostlardan biri, meraklı ve cesur bir köpek olan Karabaş, diğeri ise zeki ve her zaman ne yapması gerektiğini bilen bir kedi olan Maviş'miş. Karabaş ve Maviş, her gün birlikte yeni maceralara atılır. Ormanın derinliklerini keşfederlermiş. Onların dostluğu o kadar kuvvetliymiş ki, birbirlerinden hiç ayrılmak istemezlermiş. Bir gün, Karabaş ve Maviş, vadinin en uzak köşesindeki eski bir harabeyi keşfetmeye karar vermişler. Bu harabe, ormandaki en yaşlı ağaçların arasında gizlenmiş, kimsenin uğramadığı, gizemli bir yer olarak bilinir. Köydeki herkes buraya gitmekten çekinirmiş. Ancak Karabaş ve Maviş, orada neyin saklı olduğunu öğrenmek için sabırsızlanıyormuş. Sabahın erken saatlerinde, Karabaş ve Maviş, sırt çantalarını hazırlayıp yola koyulmuşlar. Ormanın derinliklerine girdikçe, çevredeki ağaçlar daha da sıklaşmış, hava serinlemiş ve yer yer sis çökmeye başlamış. İkisi de bu gizemli atmosferden biraz tedirgin olsa da, macera arzusu ağır basıyormuş. Nihayet, eski harabenin önüne geldiklerinde, Karabaş ve Maviş'in kalpleri hızla atmaya başlamış. Harabe, zamanın etkisiyle yıpranmış taşlardan oluşan büyük bir yapıymış. Duvarları yosunlarla kaplanmış, çatısı kısmen çökmüş haldeymiş. Ancak en ilginç olan şey, harabenin tam ortasında duran, devasa bir taş kapıymış. Kapının üzerinde anlaşılması zor semboller ve yazılar varmış. Karabaş, kapıya doğru bir adım atmış. Ama tam o sırada kapı yavaşça açılmaya başlamış. Maviş, geri çekilmek isterken Karabaş cesurca kapının içine bakmış. İçeriden gelen hafif bir esinti, ikisini de içine çekmiş ve bir anda kendilerini karanlık bir koridorun başında bulmuşlar. Koridor, her iki yanda da duvarlara oyulmuş küçük nişler ve içinde parlayan taşlarla doluymuş. Bu taşlar, koridoru loş bir şekilde aydınlatıyor. Ancak yine de çevrede neler olduğunu anlamak zor oluyormuş. Karabaş önde, Maviş ise temkinli adımlarla onu takip ediyormuş. Koridor boyunca ilerlerken, taşların üzerindeki sembollerin bir anlam ifade ettiğini fark etmişler. Maviş, zeki zihniyle bu sembollerin bir bulmacaya işaret ettiğini anlamış. Karabaş ise bulmacayı çözmek için sabırsızlanıyormuş. Bir süre düşündükten sonra, Maviş sembolleri sıraya koyarak bir ipucu bulmuş. Bu ipucu, onları koridorun sonundaki büyük bir odaya götürmüş. Odaya girdiklerinde, karşılaştıkları manzara karşısında hayret içinde kalmışlar. Odanın ortasında, devasa bir masa ve bu masanın üzerinde eski bir harita duruyormuş. Haritanın üzerinde büyük bir X işareti ve çevresinde bilinmeyen diyarlara ait resimler varmış. Karabaş, bu haritanın çok değerli bir hazineye ait olduğunu düşünmüş.
Ancak Maviş bu işin daha derin bir anlamı olduğuna inanıyormuş. Masada ayrıca eski bir kitap ve içinde yazılarla dolu parşömenler de varmış. Maviş, parşömenleri incelediğinde bunların eski bir kehanete ait olduğunu anlamış. Bu kehanet, kayıp bir şehir ve bu şehirde saklı olan büyük bir sırrı anlatıyormuş. Karabaş ve Maviş, haritayı ve parşömenleri yanlarına alarak harabeden çıkmışlar. Şimdi önlerinde, kehanette anlatılan kayıp şehri bulma görevi varmış. Şehir, vadinin çok ötesinde, denizlerin ardındaki dağların arasında saklıymış. Ancak bu yolculuk, her zamankinden daha tehlikeli olacakmış. Yola çıktıklarında, vadinin sınırına geldiklerinde, karşılarına büyük bir nehir çıkmış. Bu nehir, karanlık sularıyla bilinir ve geçişi zor olan bir yer olarak ün salmış. Karabaş, nehirden geçmek için bir yol bulmaya çalışırken, Maviş, nehrin kenarında duran eski bir kayık bulmuş. Kayık, harabeden aldıkları taşlarla çalışıyormuş. Taşları kayığın içine yerleştirdiklerinde, kayık yavaşça suyun üzerinde süzülmeye başlamış. Nehri geçtikten sonra, Karabaş ve Maviş, denizlere ulaşmışlar. Denizin ötesinde, kehanette anlatılan dağlar gözüküyormuş. Ancak deniz, büyük dalgalar ve tehlikeli fırtınalarla doluymuş. Karabaş, Maviş'e bakarak cesaretini toplamış ve bu tehlikeli denizi geçmeye karar vermişler. Denizin ortasında büyük bir fırtına patlak vermiş. Dalgalar kayığın sağ sola savururken, Maviş soğukkanlılığını koruyarak kayığın yönünü belirlemiş. Karabaş, tüm gücüyle kürek çekmiş ve nihayet fırtınayı aşarak dağların eteklerine ulaşmışlar. Dağların arasında ilerlerken, Karabaş ve Maviş, eski bir kalenin kalıntılarına rastlamışlar. Bu kale, kayıp şehrin girişini saklayan yer olarak biliniyormuş. Ancak kaleye giden yol, büyük taşlarla kapalıymış ve içeri girebilmek için bir yol bulmaları gerekiyormuş. Maviş, haritayı inceledikten sonra, taşların arasında gizli bir geçit olduğunu keşfetmiş. Karabaş, tüm gücüyle bu geçidin kapısını açmaya çalışmış ve sonunda başarmışlar. Kapı açıldığında, önlerinde uzun bir tünel belirmiş. Bu tünel, kayıp şehrin kalbine götüren yolmuş. Tünelin sonuna vardıklarında, Karabaş ve Maviş, kayıp şehre adım atmışlar. Şehir, zamanın unuttuğu bir yerde, doğayla bütünleşmiş bir haldeymiş. Binalar, ağaçlarla sarmaş dolaş olmuş, sokaklar bitkilerle kaplanmış. Ancak şehrin merkezinde büyük bir tapınak yükseliyormuş. Tapınağın üzerinde, kehanette bahsedilen semboller ve yazılar varmış. Karabaş ve Maviş, tapınağın içine girdiklerinde, ortada büyük bir kürsü ve üzerinde parlayan bir taş bulmuşlar. Bu taş, şehrin sırrını saklayan anahtarmış. Maviş, taşın etrafında yazılı olan eski dili çözmeye çalışmış.
ve sonunda taşın sırrını açığa çıkarmış. Taş, kayıp şehrin ve vadinin gerçek hikayesini anlatan bir kayıt taşıymış. Bu hikaye, vadinin zamanla nasıl unutulduğunu ve şehirde yaşayanların nasıl kaybolduğunu anlatıyormuş. Ancak taşın en önemli kısmı, bu kayıp şehri ve vadisini yeniden canlandırmanın yolunu gösteren bir kehanetmiş. Karabaş ve Maviş, taşı alarak geri dönmüşler ve vadideki köylülerle paylaşmışlar. Taşın gösterdiği sırlarla, köylüler kayıp şehri ve vadisini yeniden canlandırmaya başlamışlar. Vadi, eski ihtişamına kavuşurken, kayıp şehir de yeniden hayat bulmuş. Karabaş ve Maviş, vadinin yeniden canlanmasına yardımcı oldukları için köylüler tarafından kahraman ilan edilmişler. Ancak onların asıl başarısı, birlikte hareket ederek zorlukların üstesinden gelmeleri ve büyük bir dostluğu devam ettirmeleriydi. Vadi ve kayıp şehir yeniden hayat bulduktan sonra, Karabaş ve Maviş, yeni maceralara atılmaya devam etmişler. Onlar için her yeni gün, yeni bir keşif, yeni bir macera anlamına geliyormuş. Birlikte geçirdikleri her an, dostluklarının ne kadar güçlü olduğunu bir kez daha gösteriyormuş. Ve böylece, Karabaş ve Maviş, hayatları boyunca pek çok macera yaşamışlar. Pek çok gizemi çözmüşler. Onların hikayeleri, vadide yaşayan herkes tarafından dilden dile anlatılmaya devam etmiş. Kim bilir, belki bir gün sen de onların izinden giderek, kendi maceranı yaşar ve bu dostluğun bir parçası olursun. Ama unutma, en büyük hazine, her zaman iyi bir dostlukta saklıdır.